Peki sizce iki bin yirmi üç köprüden önceki son çıkış değil midir?
Hepsi. Hayır değildir. Her zaman bir çıkış vardır. Her zaman umut vardır. Çocuklar yirmi senedir aynı masal. Dinlemek isteyen dinleyebilir. Ama ben masal dinlemem. Ben gerçekçi bir adamım. Bakın Polonya yüz yirmi yıl işgal altında kaldı. yüz yirmi yıl sonra kurtuldu. Onun için umut hep vardır. Umudunuzu yitirmeyin. Umudunuzu hep tazeleyin. Böyle bakmayın hayata. Gitsinler de nasıl gidiyorlarsa gitsinler derseniz altı ay sonra yüzde yetmişle geri getirirsiniz. Giderken düzgün göndereceksin.
Diyorlar ki mesela biz bir şekilde sıfırdan bir şeyleri inşa ederiz ama yıllarca birbirine kenetlenmiş bir grubu öncelikle dağıtmamız lazım diyenler var. Ben size birçok insanın mesajını da ilettim. Birçok yazar arkadaşım ya da işte sosyal medyada çok takipçisi olan araştırmacı arkadaşlarım lütfen Muharrem İnce'ye şu mesajı iletir misin diye bana mesaj attılar. Ben de hiç biliyorsunuz yorum yapmadan size ilettim. Onlar da Atatürk'ü örnek gösterdiler ve dediler ki Muharrem Bey acaba şu anda köprüden önce ki hani o son çıkış bunun altını çizse de fark etse de keşke Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verse şimdiden de sonrasında hesaplaşsalar dediler. Onlara cevabınız neydi mesela? Siz o kadar emin miydiniz konudan?
İşimin çok zor olduğunu biliyorum. Çok yıpranacağımı da biliyorum. Ama bu memleket için yapmam gerekenler var. Mustafa Kemal Paşa yirmi altı Ağustos sabahı büyük taarruz başladığında yarım saat topçu atışı yapılıyor. Kes diyor topçu atışını. on dakikada tahrip atışı yapılıyor. O da bitiyor. Yunan askeri kaçmaya başlıyor. Fevzi Çakmak diyor ki Kemal diyor taarruz emrini ver. Sür askeri. Abi bekle diyor. Fevzi Çakmak Atatürk'ten büyüktür. Bir beş dakika daha geçiyor. Kemal diyor tarihi bir fırsat kaçırıyorsun. Taarruz emrini ver. Abi bekle diyor. on beş yirmi dakika sonra Yunan askeri kaçarken siperlerden saatli bombalar patlamaya başlıyor. Eğer Fevzi Çakmak'ı dinleyip taarruz emrini vermiş olsa Türk askeri saatli bombalarla parçalanacak. Hatta Fevzi Çakmak orada yüksek sesle Atatürk'e bağırıyor. Tarihi bir fırsatı kaçırıyorsun Kemal diyor. otuz Ağustos'tan sonra Fevzi Çakmak Atatürk'e dönüp diyor ki seni bu milletin başına Allah mı gönderdi diyor. Bunlar yaşanmış işlerdir. Onun için ben biliyorum deminki olayım yarım kaldı. Bu yetmişli yıllarda on bir milletvekilini transfer et dediklerinde Ecevit karşı çıkıyor başta. Sonra dayanamıyor. Örgütler, bütün parti mektup yazıyorlar. Para gönderiyorlar genel merkeze. Transfer edin. Ne edin edin transfer edin. Sonra transfer ediyorlar. Demirel'i yeniyorlar ama altı ay sonra rezil oluyorlar. Aynı partililer geliyor C H P genel merkezine. Siz bunları niye transfer ettiniz? Ya diyorlar ki örgüt istedi, taban istedi, biz de ettik. Biz isteyebiliriz, siz yapmayacaksınız diyor. Muharrem İnce bu ülkede uzun yıldır siyasette var olan birisi. Ne yaptığımı biliyorum. Sizlerden şunu istiyorum sadece. Analitik düşünün. Maceracı değil. Son çıkış yüzde altmışla geliyoruz. Hain. Böyle değil. Oturun alt alta koyun. yüzde altmışla geliyorsan C H P'nin oyu yüzde kırk beş mi oldu? Oldu da bizim mi haberimiz yok? Ne zaman oldu? Nasıl oldu? Yani bütün oyları biliyoruz ya. Üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Masal dinlemeyin diyorum size.
Buyurun.